Akmeşe Haber'den bu akşam sizlere Akmeşe, İzmit ve Kartepe bağlantı yolundaki ışıklandırma problemini dile getirmek istedik. Görüyorsunuz ki şu an Akmeşe'ye giden yolda durakta bekliyorum ve hiçbir türlü ışıklandırmanın yeterli olduğunu göremiyorum. Otobüs gelse diyor ki vatandaş hiçbir şekilde bizi otobüs fark etmiyor. Kendi cep telefonlarımızla ışıklandırma yapıyoruz. O şekilde kendimizi burada olduğumuzu gösteriyoruz diyor. Yetkililerden buna bir çözüm bulmalarını ivedilikle talep ediyoruz. Ayrıyetten kameraman arkadaşımız da yaklaşırsa şu su birikintileri durakta olan vatandaşa çok zorluklar yaratıyor. Ve su birikintilerinin haricinde de vatandaşlar diyor ki yağmurlu havalarda özellikle kayıp düşme problemleri yaşıyoruz. Bu bölgeye hiçbir şekilde bir çalışma yapılmadığını dile getiriyorlar. Şimdi size suyun biriktiği diğer bölgede bakın durak bölgesi. Duraktaki vatandaşlar, kameraman arkadaşımız çekerse şu anda şu karşıdaki gördüğünüz durakta yüksek derecede bir su birikintisi var. Görüyorsunuz bakın tırlar yakın mesafe geçtiğinde vatandaş ıslanıyor. Şu anda bakın su birikintileri gerçekten insanlara zor dakikalar yaşatıyor. Vatandaş bundan şikayetçi. Bu akşamlık sizlere aktarmak istediklerimiz bu kadar. Hayırlı akşamlar diliyorum.